Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Yogbox oynayacağız arkadaşlar. 12. bölüm oynayacağız. Bayağıdır bir Yogbox gelmiyordu. Dedim ben de hani bırakmadım. Bırakmadım. Devam edeyim. Ediyoruz. Amaçlı bir video çektim. Çekiyorum. Çekeceğim. Çektim. Çekiyorum. Evet. Şu an çekiyoruz. Evet. Gene müthiş bir FPS oyun bizi karşıladığı için ben bu oyuna sinir oldum ya. Eşhedü en la ilahe, ne oluyor lan? Oo. Şimdi en son bildiğiniz üzere şöyle şurayı yapmıştık ki ben de bu ne ya? Ya bu ne ya? İşte şurayı yapmaya çalışıyorduk. Şu lanet olası adam bunun, dur. Dur. Neyse ki çok az bir farkla kurtulduk. Ondan sonra ya karıştı ortalık, karıştı. Sen bir yap da bir bitirsen. Şimdi şöyle bir şey, sakin. Sakin ol. Şuraya şöyle bir şey yaptım. Şöyle hani koyunlar için. Duydum ki çok çok değil, ilerleyen zamanlarda bizim çok fazla şeye ihtiyacımız olacakmış. Ne lan? Aziz. Bu ne abi? Benim niye skinim öyle ki? Neyse ya. Garip <laughs> garip bir skinim oldu. Şimdi. Hemen bir çıkayım. Ya ben şu adama çok üzüldüm ya. Adamcağız öldü ya. En son bir tane video yüklemiştim. 11. bölüm. Sanırım adı... Of. Adı şeydi. Neydi lan? Boss taktiğiydi. Sanırım arkadaş onu bilgilendirici bir video olarak sandı. Yani kendi videoları gibi boş bir video sandı. Hani böyle bilgilendirici, yani tam bilgilendirici videolar boş değildir. Ama kısadır. Arkadaş da sanırım... Bacım, sesiniz artık geceleri ses kulağımda yankı yapıyor. Yeter, o nasıl bir ses? Garip garip sesler çıkarıyorsunuz ya. Burası tamamen ev için olacak. Ondan sonra İşte şurası belediye binamız. Kendisi bize bu arada vergileri de alalım. Tabi sen vergi ödemiyorsun. Rahatsın sen. Ondan sonra ne yapacağız ya? İşte avcımız var. Yalnız şuradaki madenci öldü ya. Öldü. Adam gitti. Kık dedi gitti adam ya. Ya yazık oldu. Sonra buraya daha da kimse çalışmaya gelmedi. Sanırım burası naletlendi. Ha yok, gelmiş. Adam aşağıda kazıyor. İyi. İyi, gene birileri burada çalışıyor. Bundan eminiz. Burası boş değil. Şu arkadaş da tabi her zamanki gibi işini yapıyor. Şuradaki ormancı ağaçların büyümesini bekliyor. Hoş. Ama hiç ağaç yok. Hoş. Ulan biz de ona yardımcı olalım. Gel koçum. Al kes onu. Bu adama da bayağı bir diamond kılıç verdik, şey verdik, diamond balta. Kes orayı. Kes lan. Şşş. Git hadi çalış. Çalış. Çalışmayan ekmek yok. Hepiniz çalışacaksınız. Hepiniz benim kölelerimsiniz ulan. Kırbaç da vardı değil mi? Ekmek ver lan. Evet, kırbaç da var arkadaşlar bu arada. Ben onu daha yeni öğrendim ya. Ama <laughs> gerçekten çok hoşuma gitti ya. Kırbaç düşünsene, adamları vuruyorsun, zorla çalıştırıyorsun ya. Ha, kırbaç bundan daha iyisi ne olabilir? Bu arada arkadaşlar Minecraft normal survival çekmemi bazıları istemiş. 2, 3, 4, 5, 10, 15 kişi istemişti. Tabi biri mesaj atınca diğerleri de arkasından geliyor. Ben en son buraya bir şeyler boşaltmıştım. Üstüm çok doluydu. Biraz oynamıştım da. Yalan hiçbir şeyimiz yok. Taş var. Bir sürü taş var. Taş, taş, taş. Normal düz taş var. Balon yapacağız ya. Balon yapmalıyız yani. Balon önemli. Abi maden nerede? Ha burada. Şunu da koy. Ha, ne diyordum ben lan? İşte bir tane boss taktiği diye bir video yüklemiştim. Bunu izlemişseniz biliyorsunuzdur. İşte o videoda dislike atmış bir arkadaş ve altına da yüzsüz işte yani yüzsüz deniliyor böylelerine. Dislike yazıp hadi dislike yazıyorsun. Sen de sen. Çekilin de şunlar bir iş pişirsin. Bırak. Sen ve sen lan işte. Heh, yeni bir kuzu. Hocam sizi ben niye büyütemiyorum ya? Büyünsenize lan çabuk. Çabuk büyüyün. Çekil.
Al sana bir tane vereyim de. Aç kalma. Ölüm ölüm başımıza kalın ya. Bu koyunları nereden bulduğumu söylemek gerekir ise şu buradan, şuradan, buradan. Buradan buldum da ben burayı kırdığım için <laughs> içinde artık hiçbir şey spawn olmuyor. Yani coin spawn olmuyor artık ve ben orayı büyütmeye karar verdim. Müthiş karar vermişim ya. Bu kadar iyi bir karar görmedim hayatımda. Bu arada bu niye açılıyor da niye içindekiler alınmıyor denilirse şurası şu şekilde olduğu için ben ona bağlıyorum yani. O yüzden olabilir yani. Ben öyle düşünüyorum. Minecraft modlu survival çekecektim ki hala aklımda var. Çekeceğim. Çekeceğim. Ve çekeceğim. Fakat öncelikle ben biraz araştırma yaptım ki bu müthiş FPS'te ya. Yani hangi oyun oynanmaz ki? Çünkü şu anda alttan iki tane video renderlanması yapıyorum. Ki normalde de bu kadar kötüdür. FPS'im hala da kötü. Ha işte ne diyordum lan? Ben ne diyordum ya? Bak unuttum, coin hepsini. Lan çekil! Elimdekini de mi yiyeceksin? Ne üstüme üstüme geliyorsun? Manyak. Ha geliyor. Deli. Geçin hadi yavrum geçin. Şuraya şöyle biraz yeşillik mi eklesek lan? Şu kuzular o yüzden mi büyümüyor acaba? Pardon, nefret ederim ya, söylemiş miydim? Dur. Şimdi ben niye bunu böyle uzak bir yere koydum? Çünkü lanet olası avcı bunların lanet olası bir şekilde katliam yani götürdüm. Avcının evinin yakınında bir yerlere koydum. Ulan avcı hiç dinlemeden anlamadan bunlara çatır çatır sıkmaya başladı. Ne oluyor demeye kalmadan bir de baktım ki hiç koyun kalmamış. O kadar koyun telef oldu ya hayvancağızlar. Yani avcı nihayetinde değil mi? Değil mi? Öyle değil mi hocam? İşte o yüzden ben de böyle biraz uzağa koymak istedim. Şimdi o iyi büyümüş bir tanesi sanırım. Büyümüş mü? Evet büyümüş. Hocam alın bakın, size bol bol da yeşillik koyuyorum. Bu yeşilliklerden faydalanın, tamam mı? Bak yalnız şuralara yeşillik koyulmuyor. Yiyor yiyor doymuyor lan bu da.
Sen. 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 İşi pişirin bakayım. Heh, tamam. Bir tane daha yavrumuz oldu. İyi. Çekil lan. Yavrum yavru dinlemem, ağzına vururum ha. Tamam ben gidiyorum, bırakın beni lan. Manyaklar. Hı. Hı. Ha, çıktım iyi. Şimdi o lanet olası avcı buraya gelirse gene bunlara katliam yapar. Ben bu sefer bu oyunu bırakırım. Zaten müthiş bir FPS aldığım için. Allah'ım niye bu kadar kötü FPS alıyorum ya? Ben başlarda bu kadar kötü değildi lan. Bir şeyler oldu bu oyuna ya. Kesin bir şeyler oldu. Lan geçen gün şununla işte ben gene oynuyordum. Şu kurt köpeğiyle şey bir dövüşmeye başladı. Abo! Baltacı baltacı evet. Buna bir saldırıyor baba baltacı. Buna bir koyu bir bunu baltayla, bir de elindeki baltayla. Bir vuruyor buna, bir vuruyor buna. Abo! Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Ya baltacı benden sağlam vuruyor lan. Tek attı böyle, bildiğin tek koydu böyle, vurdu öldürdü lan hayvanı. Böyle hayvan böyle nasıl bir ses çıkarttı tam hatırlamıyorum da. Neyse ya aman. Sen burayı daha bitiremedin mi lan? Ne kadar uyuşuk bir adamsın ya. Neredesin? Burada yok, o zaman bir şeye ihtiyacı var onun. Dur geliyorum, bekle. Geliyorum. Neye ihtiyacım var? Kaldırım taşı mı? Kaldırım taşı ne yapacaksın ki? Gül mü? Gülü ne yapacaksın lan? He, süs. Sen tam olarak ne istiyorsun? Odun veririz. O kolay iş. Şimdi odun, taş, çimen, kömür, yaprak, cam, mam, bu. Ne istiyorsun hocam bu kadar ya? Sen temelden bir şeyler mi yapıyorsun? Sen temelden ev falan mı yapacaksın ya? Bu ne? Evi yaptın, sonra bir sakarlık yaptın, evi yıktın. Şimdi evi tekrar mı yapmaya çalışıyorsun? Anlamadım. Senin nasıl bir hayal dünyan var lan? Nasıl bir kafadır? Düşünüyorum ki acaba ben şimdi bilgisayarın 8 ya da 1 TB RAM var ya. Ben bu 1 TB RAM full Yogbox'a mı aktarsam? Hani Yogbox eşek gibi bir şey olsun yani, böyle 1000 FPS'te falan diyeceğim, o zaman da oyun çöker lan. Bilgisayar da çöker. <clears throat> I take every day. Deyip deyip geziyordu gerizekalı ya. Şimdi hocam senin kaldırım mühendisi diyecektim bak, az daha ağzından öyle bir laf geçecekti. Ki geçsin, ne olacak yani, kaldırım mühendisi diye bir meslek mi var? Üstüne mi alınacak adamlar? Yine müthiş bir şekilde oynatıyor oyun. Yani. I take every day. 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 Al lan al. Daha ne istiyorsun? Al. İki tane kömür mü? Al kömür de al. Kömür var değil mi üstünde? Var, al. Al. Çiçek mi istiyorum bir de? Yani çiçekte kararlısın sen. Bak kaldırım taşı istiyor ya. Ne kadar yüzsüz adamsın sen ya. Ver lan düz taşları. Al. Al lan al butumu. 204 odun, 2 daş var. Çimen, kömür, yaprak. Yaprak, yaprak, aşkım, aşkım. Ne bir şeyin yaprağı mı olması gerekiyor? Tövbe estağfurullah. Şey. <laughs> Ay şey. Bu ne lan? Gelmiş bize utanmadan yaprak istiyor ya. Çalıştı yok. Bak böyle havaya bakarken sorun yok ama düzelince şey olunca yani şey olunca o şey oluyor yani. Bir gidelim. Acaba bunlar da büyütüyor mu lan? Gel bakayım. Alın lan bol bol yiyin. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Evet, kusura bakmayın. İçeriden bağırdılar. Baskın yedik. Sözü bu. Şimdi sen ne istiyorsun bizden? Kaldırım taşı, çiçek mi çiçek? Ya üf, çiçek bizi aşar ya. Koyma lan çiçek de istemiyoruz, Allah Allah. Hı. Şurada vardı değil mi lan gül? Daha bunları harcamayalım. <laughs> Yani o kadar sarı gül mü bu? Çiçek. Çiçek çiçektir ya. Gül olmasına gerek yok. Ben çiçek seviyorum ben. Gül sevmiyorum ben. Çiçek de bir gül değil mi zaten? Gül de bir çiçek değil mi? Yani tam tersi yani. Bunlar. Ha çekil bir ya. İki kere. Lan! Ama sen de kaşınıyorsun hocam. Buna gül demeyin. Of vallahi gül. Neyse iki tane mi altı tane mi gül istediydi. Şöyle şöyle şöyle. Aha. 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 Of. Bu arada arkadaşlar en son sanırsam ki mod tanıtımlarında, yani mod tanıtım dedim. Fire yok lan, Fire and Sword neydi? Fire and Sword da gelecek evet bu arada mod tanıtımlarından. Bir de ben şey yapacaktım. Nord'dan yükselişi falan gelecek işte. İşte bir tane şey gelecekti. Neydi lan o? Sen daha yani cam istiyorsun. Nerede lan? Bir tane mod vardı, adını unuttum ya. Ha, Viking modu. Benim çok zamandır aradığım bir moddu. Ki bir şeyi koparttım sanırım mikrofondan. Yok, kopartmamışım. Aradım, buldum. Yalnız şöyle bir şey var ki bu adam niye bunlara boşaltmıyor ya? Abi bomboş. Yalnız şöyle bir şey var ki oyun bir şey kabul etmedi. 1.5.8 mi? Öyle bir 1.6.8 1.8.8 ne bileyim öyle bir sürüm istedi sanırım. Oh gene müthiş bir FPS, 10 FPS. Ya ben bırakıyorum oyunu ya. Ya bırak bırak. Bırak, böyle FPS mi olur ya? Bırakıyorum, evet, bitti. Bu kadar. Bitti lan oyun. Görüşürüz, bu kadardı. Vallahi bitti yani. Hiç şakası yok bu oyunun. Yani böyle FPS'te ben oynayamam ben. Yani şimdi açarım 1.8 oynarım, 200 FPS alırım. Ben bu oyundan yani 1.2.3 sürümünden 10 FPS almam bu bilgisayarda yani. Bir de ben bu bilgisayarı satacağım zaten. 1 TB pardon 8 GB RAM 6 GB, ekran kartı arkadaşlar 1500 lira, gelin alın, ikinci el kullanılmış. 1500'den aldığımızda 3500'dü bu bilgisayar. Alın lan. Satacağım vallahi, bilgisayarda satacağım, oyunda her şeyi satacağım ya. Ya gideceğim eve, haciz memurları geldi sizin yüzünüzden. Puh, Allah kahretsin senin gibi oyunu ya. Ya dediler ki sen bu oyundan 10 FPS mi alıyorsun? Haciz memurlar geldi. Yeter lan yeter. Yürüyün gidin lan. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.